Allah aşkına defol git başımdan!
Gidiyorum, gidiyorum. İstenmediğim yerde kalmam zaten. Söyle patronuna, bir daha karşıma çıkmasın. Küstüm.
Nesi var doktor bey?
Ateşi bayağı yüksek.
Allah'ım!
Merak etmeyin, iyileşir. Ama çok iyi bakılması, bol gıda alması gerekiyor. Bu yazacağım ilaçları da muhakkak yaptırmanız lazım.
Melahat Hanım, birikmiş kira borcunuzu üç güne kadar ödemezseniz sizi çıkartmak zorunda kalacağım. Ev sahibiniz.
Babaanne!
Efendim kızım.
Bugün kendimi çok daha iyi hissediyorum.
Ha, çok sevindim yavrucuğum.
Babaanne, ben güzel miyim?
Ah, çok güzelsin bir tanem.
Beni ziyaret edeceğine söz vermişti. Neden gelmedi? Unuttu mu?
Ah, sen unutulacak kız mısın? İş adamı demiştin. Belki vakit bulamamıştır.
Ama bir gün gelecek değil mi?
<laughs> Tabii kızım. Ben gidip çiçekleri satayım bari. Boş oturmakla olmuyor.
İyi kalpli prensime rastlarsan onu beklediğimi söyle babaanne.
Kapı açık. Babaanne sen misin?
Hayır benim, rahatsız etmiyorum ya.
Siz! Hoş geldiniz. Buyurun.
Şey, gelirken sana yiyecek bir şeyler aldım.
Ne kadar kibarsınız, zahmet oldu.
Ne zahmeti canım. Domates, mandalina. Çok zayıflamışsın, yemen lazım. Ha, bir de ördek. Ben vurdum. Çok iyi atıcıyımdır. Bu bir tavuğa benziyor. Galiba anası tavuktu. <laughs> Ha, sana bir müjdem var. Dışarıdan bir profesör gelmiş, körlüğü ameliyatla iyileştiriyormuş.
Sahi mi söylüyorsunuz?
İşte gazete. Bir milyon liraya yapıyormuş ameliyatı. Paranın ne önemi var? Sen git muayene ol, ben vereceğim ameliyat parasını.
Ne kadar iyisiniz. Demek ben de görebileceğim artık. Güneşi, çiçekleri, renkleri, dünyanın bütün güzelliklerini. En çok da sizi göreceğim için seviniyorum.
Yemeğini hazırlayayım mı?
Yok, hayır. Sonra yerim. Böyle sizinle konuşmak daha güzel.
Örgünüze yardım edeyim mi?
Peki. Şu çileği tutar mısınız?
Tabii.
Ucunu bana verin.
Al.
Sevenler sevilenler için çiçeklerim var. Çiçekçi, çiçekçi, taze çiçeklerim var.
Bitti bu sonu.
Zahmet oldu. Teşekkür ederim.
İstersen ben öreyim, sen yorulma.
Yok, olmaz.
Hı. Peki ne yapacağız?
Bilmem. İyisi mi siz bana kitap okuyun.
Peki. Uyuyan Prenses ve Yedi Cüceler.
Prensesin resmi var mı?
Var ya.
Nasıl, güzel mi?
Dünya güzeli desem az gelir. Saçları, dudakları, yanakları çok güzel. Hele gözleri. Ben böyle güzel göz görmedim hayatımda. Ama ne yazık ki uyuyor. Kapalı.
Benimkiler de kapalı. Uyuyan prensesinki uykuda. Benimkilerse görmüyor. Ben de uyuyor sayılırım değil mi?
Evet. İkinizin de kaderi bir. Ama bak, masalın sonunda uyuyan prenses uyanıyor. Sen de uyanacak, göreceksin prensesim. Aa, kitabın içinde bir mektup var.
Mektup mu? Kimden acaba, okur musun?
Tabii. Birikmiş kira borcunuzu üç güne kadar ödemezseniz sizi çıkartmak zorunda kalacağım. Hiç üzülme, ben hallederim. Yarın ilk işim kirayı ödemek.